Daha çok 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 Do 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 çok do çok do çok do çok do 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 do.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok dedik ve davullarımızı çalıyoruz arkadaşlar. Deli like alan serimiz deli bir şekilde devam ediyor. Sarp iyi alıştın ha o davula.
Abi bak bak.
<laughs> Adam ritim bile tutturuyor ya.
Tutturuyorum ya.
Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Sarp, bu bölümde metal çağına geçiyor muyuz kardeşim?
Abi metal çağına geçiyoruz. Ee, bu, bu ne ya bu?
Oha. Koca kıçlı dinozor değil mi lan o?
Oha, evcil de değil ha. Arkadaşlar çok geniş bir alanda olduğumuzdan ötürü kendi kendine yaratık spawn oluyor.
Aynen öyle abi. Ve <laughs> daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok.
Abi çok elleş... Hop. Çok komik gözüküyor ya.
<laughs> Aynen, süper oldu. Arkadaşlar savaş davulunu yapacağımızı söylemiştik ve evimizin çatısına bir tane böyle cıngıllı bıngıllı bir şeyler yaptık. Serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde metal çağına geçeceğiz. Bayağı bir metalimiz var biliyorsunuz. Yani demircilik işine girişeceğiz. Daha sonrasında da Sarp ne yapacağız kardeşim?
Ne yapacağız abi?
Silah yapacağız Sarp.
Dur abi, one, two, three, go.
<laughs> Oğlum ya, Allah cezanı versin, çok komik görünüyorsun ya Sarp.
Aynen ya ulan.
Oh, evet yine e, çok takla başladık arkadaşlar bölüme. Şimdi hemen üretimden olaya giriyoruz. Şimdi abi simit varmış burada. Ne simit? Will Smith. Oha! Ya Allah cezanı vermesin, bir bölümde yapma şunu ya. Adam yine bola attı. Arkotilla, narkotilla ya.
Şu bola işini çok seviyorum ya. Şimdi davul tilla çıkacak kesin.
Ya ben hiç sevmiyorum. Oyunun yapımcılarıyla konuşup şu bolayı kaldırmalarını isteyeceğim ya.
Abi bak yorumlarda davul tilla gelecek.
<laughs> Kesinlikle gelecek arkadaşlar. Davul tilla.
<laughs> Davul tilla.
Şimdi <laughs> abi bizim ne yapmamız lazım?
Şimdi ne yapalım abi?
Şömine yapmayacağız. Abi şimdi bak e, şu demirleri e, şey yapalım. Bir dakika, demirci masası lazım bize. Ha bir dakika. Oğlum biz onu öğrenmiştik. Gram demirci ya.
Yapayım.
Gözümün önündeki şeyi görmüyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan biraz külçe alacağım. Tamam bir dakika. Şşt, öyle terbiyesiz. Nereye gitti lan o? Lan sen mi aldın o külçeyi?
Niye abi?
Buradan külçeyi sen mi aldın?
Yok abi ben külçe alıyor muyum?
Ya Allah cezanı vermesin. Versene oğlum şu külçeyi bana.
Ooo, dur lan dur dur dur.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Ya adama bak ya. <laughs> Oğlum tavanı çökerteceksin. Dur bir ya.
Abi davul işi oyundaki en güzel şey galiba.
Terbiyesiz. Aynen kesinlikle. Biri uçmak, ikincisi davul abi.
Aynen öyle. Abi biz şimdi bak sen o e, yapmak istediklerini yap.
Aynen.
Biraz senle e, hayvan avlayıp biraz et toplamamız lazım. Tüm etlerimiz çürüdü çünkü.
Aynen çürük et var. Yani onları narkoya çevirebiliyoruz ama şu hani karıştırmalı şey var ya arkadaşlar. Ona çevirebiliyoruz ancak ee, olaya girmemiz lazım. Dediği gibi Sarp'ın yiyecek et de lazım bize. Şimdi yapılar diyor. Metal. He, duvar meşalesi geç abi. Hmm, metalden de yapabiliyormuşuz lan bunu.
Hmm, süper.
Oo, silahlar.
Abi biz bir dakika şimdi bir dakika.
Oo evet, bizim şey öğrenmemiz lazım. Hmm, bunu öğrenmek için ne yapıyoruz abi? Bir dakika, bunu öğrenmiştik daha doğrusu. Ha bir dakika, şöyle yapsak. Metal külçe odun versek abi buraya. Ha, deriyi de at. Ha tamam, okey. Ya şeyin içerisine koymamız lazım.
Ne yapıyoruz şu an?
Abi metal balta, metal kazma, met- metal mızrak yapayım mı?
Ha yap abi.
Sana da yapayım mı lan?
Abi şey yani kazmayla balta bana da yap da mızrağa bana gerek yok ya.
Tamam.
Ok, ok kullanıyorum ben.
Aynen ok kullanacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olaya girelim.
Biliyorsun ki ben yerli Legolas olduğum için mızrak bana gitmez.
Oh. Vay kardeşim benim. Hadi bakalım şöyle şunları bir alalım şuradan.
Abi biraz ava çıkmamız lazım.
Aynen arkadaşlar, biraz avlanacağız ve olaya gireceğiz.
Etimiz bitti.
Tamam, burada kalsın. Şimdi abi ee, şunu şöyle alabilirsin.
Dur bakayım.
İki tane, bir tane kazma, bir tane şey bıraktım sana.
Aldım abi. Süper be.
Şimdi bu metalleri ve şeyleri yüksekçe lootlamak için bizim metal kazmaya ihtiyacımız var. Hani bayağı e, şey geliyor. Eğerler diyor lan. Oğlum demir eğer falan. Ne iş? Ha, paraser eğri. Şunlara bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Neler yapabiliyoruz? Zırh yapabiliyoruz. Ne lazımmış bunun için? Post seksen ha, şey post lazım.
Ha metal zırh oradan mı yapılıyor?
Ya bunlar tam ol- olarak bu bizim klandakilerin giydiklerine benzemiyor ama ha. Bunlar kürk.
Abi ben metal şeyi öğrendim. Buradan mı yapılıyor?
Hı hı. Ha metal zırhı öğrendin mi? Buradan yapılıyordur abi. Ben öğrenmediğim için bende görünmüyor şu an.
He. Ben öğrendim abi.
Ha, engram kelepçe. Şimdi silahlar. Yakın silahlar. Tamam, bu bu kadar. Şimdi Sarp, o zaman biz ne yapıyoruz?
Biraz avlanalım abi.
Avlanıyoruz kardeşim. Aynen. Hadi bakalım taklitçiler.
Biraz avlanalım. Biraz bir dışarıda takılalım.
Uga mera.
Çok ağırlığın var mı üstünde?
Tamamdır. Aynen. Yani bakayım bir. Çok fazla bir şeyim yok ya. İyi.
Çok ağır.
Bayıltıcı ok var.
Bizim bizim uçan nerede ya?
Abi sen uçanı al. Ben de şu narkotillayı alacağım. Hop şşt, zıpla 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 lan taklitçi.
Narkotik.
Abi binsene lan. Şşt.
Lag var.
Hack var. Niye binmiyor abi?
Lag var.
Lag var değil mi?
Of. on metre geriye gittim be.
Öküz gibi lag var. Aynen öküz gibi lag var. Sarp.
Aç kapıyı abi.
Takla da tukla, takla da tukla. Oğlum biz geldik.
Kapıyı, kapıyı kapa abi, gözünü seveyim.
Ha aynen ya. Kapatayım dur. Sen ha, tamam sen uç abi.
Kapattım kapattım.
Sen niye kapıdan <laughs> çıkıyorsun ki? Abi bir insan noob olmasın ya.
Abi noob falan değilim ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, artık metal çağına geçtiğimiz için silah yapacağız ve daha sonrasında savaşlar başlayacak.
Gel şunu öldürelim gel.
Hangisini? Şu ayıyı mı?
Ayı ha.
Dur bakayım ya.
Çok et çıkar. Abi narkotiği tak, bayıltanı tak.
Aynen taktım. Oha. Lan dur bir dakika, dur dur dur. Aleykümselam. Bir saniye oğlum dur ya. Lan dur.
Abi sen sıktın mı?
Lan. Abi öldüm.
Taklaya mı geldin?
Tokluya geldim.
<laughs> Abi
Sarp.
sayın köy sakinleri.
Sarp bir duyuru yapmamız lazım.
Evinin üstünde narkotilla cenazesi düzenlenecektir.
Aynen. Narkotilla'yı kaybettik arkadaşlar. Çal Sarp. Narkotilla için çal.
Ne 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 ne.
Çal. Daha çok narkotilla. Daha çok narkotilla. Daha çok, daha çok, daha çok. Sen ne bakıyorsun lan terbiyesiz?
Abi
Ne bakıyorsun? Ah lan geliyor. Sarp.
abi ya ya
Sarp. <laughs> Sarp. Sarp.
abi abi gittik ya.
Sarp buna sıktım. Aa bir dakika. Aa ne oldu? Oha. Oha. Bug'a girdi. Terbiyesiz. Sen ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ha? Niye anonim oluyorsun? Ha? Oğlum seni avlayacağım. Bundan deli et çıkar Sarp. Bundan deli et çıkar. <laughs> Bundan deli et kıçından vurdum. Koca kıçından vurdum Sarp.
Abi
Sarp. Nereye gidiyor lan o?
vur vur vur.
Abi yapıştır. Yapıştır. Taklaya geleceksin. Oo.
Duvarları kırıyor.
Abi duvarları kırıyor. Dur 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 dur. İndireceğiz onu. Şşt, şşt. Lan terbiyesiz. Oğlum bu klanın başına büyük bela açtık ha biz. Dur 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 dur. Sarp ondan güzel et çıkar. Sarp demir baltamı onda kullanmak istiyorum. Sarp öküz gibi bir şey. Bak bayağı kana büründü ha. Oğlum.
Ölmez ki o. Dur. Ha ölüyor.
Oğlum ayıyı avlayamadık ama koca kıçlı dinozoru avlayacağız. Oo, takliye geldi. Taklacılar, Narkotilla'nın öcünü aldık. Abi gidelim. Uga da mehra, uga da mehra, uga da mehra. <laughs> Daha çok et, daha çok, daha çok, daha çok.
Vur vur.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Abi.
Bak.
Lan.
Bak.
Ya Allah cezanı vermesin, yukarıda mı kaldı o? Lag var, hack var.
Ha tamam geldi, sonradan geldi.
Sonradan mı geldi?
Evet.
Sen şu an indiriyor musun abi?
Ha, ben yiyorum abi.
Ben... Aa. Boşluğa sallıyorum, şey geliyor. Güzel, iyi. <laughs> Neyse. Tokluyu geldi arkadaşlar. Narkotilla'nın öcünü aldık ancak farklı bir tane yapmamız lazım.
Ha, abi Narkotilla'yı kaybettik, artık yenisini yapacağız.
Vay be. Deli deli yağdı yağmur, gökten kayboldu yıldızlar, fırtınalar çaldı seni bir gece vakti. Nasıl?
Süperdin abi. Yalnız ben davulla Narkotilla'nın cenazesine devam etmek istiyorum.
<laughs> Aynen, devam edelim arkadaşlar.
Ama hüzünlü bir şarkı söylemeni istiyorum.
Tamam işte oğlum, bu bayağı hüzünlü. Sen onu şey yap.
Tamam işte başlıyorum. Ben sana davulla eşlik edeceğim.
Tamam, okey. Abi üç, iki, bir, takla.
üç, bir, baş.
Deli deli yağdı yağmur, gökten kayboldu yıldızlar, fırtınalar, detone oldum bir gece vakti. <laughs> Narkotilla, daha çok narkotilla yapacağız. Hatta narkotilla ordusu yapacağız. Sarp.
Kesinlikle Narkotilla ölemez. Herkes bu, bu videonun altını yorumlarda Narkotilla ölmedi kalbimizde yaşıyor yazsın.
<laughs> Kesinlikle arkadaşlar ve biz ava devam etmek durumundayız abi.
Evet ama ayıya saldırma abi.
Aynen. Ya Allah cezanı vermesin. Oha! T-Rex var! Abi bu nasıl bölüm oldu arkadaşlar? Action'dan action'a zıplıyoruz.
Direkt geliyor. Vur vur. Onları böyle atalım.
Neyi vur oğlum? Manyak mısın lan? Oha! Sarp, ona sıkıp kapıyı kapatalım mı?
Yapalım.
Aynen. Şşt, oğlum.
Köy sakinleri bizi köyden atacak ha.
<laughs> Aynen, kesinlikle. Tokluyor geliyor. Lan vurdu mu? Çabuk çabuk çabuk. Lan açılsana kapı. Geliyor mu? Dur dur, kapıyı aç.
Gelmiyor gel.
Kapıyı aç abi.
Ya bana bırak kapıyı.
Ya Allah aşkına Sarp, aç şu kapıyı.
Oha!
Oha.
Oh!
Taklaya geldi. Taklaya geleceksin. Yapıştır. Yapıştır. Lan onu bayıltırsam var ya.
Bunu.
Sarp, onu bayıltalım mı lan?
Abi bayıltırız dur.
Dur bakayım bir, dur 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 dur. Oğlum baga girdi orada o.
Abi T-Rex
Sık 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 sık. Ama ben taş ok atıyorum.
Abi, abi T-Rex
Taş ok atıyorum ama ben.
öldü mü lan o?
Durdu abi. Ayıyla kapışıyormuş, gördün mü?
Aha.
Sarp ne oldu?
Öldü.
Ölmüş mü?
Oha ayı onu da mı öldürdü?
Ayı da öldü, o da öldü. Lan T-Rex mi öldürdük biz az önce?
Hayır ayı ölmedi.
Sarp, T-Rex mi öldürdük abi?
Yukarıda T-Rex öldürdüler de ayı öldürdü.
Oha oğlum bu ayı neymiş lan böyle?
Çok yanlış kişiye bulaştı.
Kesinlikle. Oğlum orada birileri bak şşt, oğlum ayı ayı olayı. Sarp sıkacağım oğlum onu. Topluyor.
Sıkma abi sıkma, gözünü seveyim.
Geliyor geliyor, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kaçıyor mu?
Yiyelim ya, kaçıyor kaçıyor.
Tamam. Sarp bağlantın mı yavaşlıyor senin?
Kaçtı ya. Yok abi.
Sesin kötü geldi bir ara da.
Ha. Abi düzelir ya, server da laglı ya çok.
Aynen öküz gibi lag var. Arkadaşlar neyse T-Rex eti de nasibimizde varmış. Alıyoruz abi. Lan.
Abi ya biz de öldürdük sayılır ama ayı cidden çok vurdu.
Tak. Aynen ayı cidden çok vurdu. Ardından biz de vurduk. T-Rex'i taklaya getirdik arkadaşlar.
Sen de yazdın mı yukarıda T-Rex öldürdün diye?
Yo öyle bir şey görmedim ya da bilmiyorum, dikkat edemedim henüz.
Yani muhtemelen ayı ilk başta ayıyla kapışıyordu ya, muhtemelen bizim bizi öldürdü saymadı oyun.
Ya bu arada aynen bu arada ben sağlığa e, veriyorum arkadaşlar biraz. Çünkü tek attı bana ya.
Aynen.
Yani
Arkadaşlar bu arada ayı görürseniz oradan uzaklaş.
aynen öyle arkadaşlar, kesinlikle.
Ayı, ayı ölmüyor. Mübarek hayvan yani.
Yok onlar uzaklaşıyorlardır da biz uzaklaşmıyoruz. Asıl noob olan biziz Sarp.
Aynen.
Kürk göğüslük.
Çok ya.
Aynen öyle.
Acaba T-Rex'i bizim bizimkilerden biri uzaktan falan bir şey mi sıktı ya? O T-Rex o kadar kolay ölmemesi lazım.
Aynen. Ne bileyim abi. Ben anlamadım yani.
Falan uzaktan roket mi attı yoksa? <laughs>
Arkadaşlar çok fena taklaya getirdik. Sıkıntı yok.
Ama sonuçta T-Rex öldü.
Ya sonuçta biz o etleri aldık mı aldık. Bu arada o lezzetli et ne işe yarıyormuş biliyor musun Sarp?
Ne işe yarıyormuş abi?
Ee, daha çok çabuk evcilleştiriyormuş. Yani bu evcilleştirmesi uzun süren taklitçi dinozorları daha çabuk evcilleştiriyormuş.
Ha. Abi ben derileri koyuyorum şeye.
Tamam koy abi. Ben şöyle bir keşife çıkacağım.
Saman koysana bizim ateşe.
Nasıl?
Saman koysana bizim ateşe abi.
Dışarıda var saman. Oradan al abi. Ben şöyle bir keşif yapacağım bakın.
Ha dur. Tamam, aldım.
Tamam. Senin bağlantı kötü galiba Sarp.
Abi senin de sesin gidiyor. Taklaya geliyoruz.
Taklaya geldi. Neyse arkadaşlar bu bölüm artık yapacak bir şey yok. Ee, bazen sıkıntı olabiliyor. Biz hep server'a po atıyoruz ama bizim netlerde de bir sıkıntı var galiba bu aralar.
Evet. Aynen sanırsam abi.
Hop hop hop. Oo buralar güzelmiş. Ben şimdi metal keşfi falan yapacağım. Bak adam burada. Ya bak Narkotilla'yı gördüm ya.
Ö- ölüsü var mı hala?
Yok ölüsü değil abi. Canlısı var.
Ha.
Şöyle bir uçalım.
Narkotilla.
Oh.
Çanı aldın değil mi? Ben de diyorum nereye gitti ya?
Yok yok, uçanı aldım ya. Sıkıntı yok.
Tamam ben etleri pişiriyorum abi, sen ne, ne yapacaksın?
Abi sen etleri pişir, ben şöyle biraz çevreyi kolaçan ediyorum. Şu metallerden biraz alabilir miyiz ona bakacağım.
Tamam et abi. Tamam.
Yalnız şu C ile çok güzel bir sorti alıyor ya bu hayvan.
C.
Dur bakayım ya. İşte bu. Bize metal lazım abi. Dur bak.
Kesinlikle.
Hoppa. Dur bakayım ya.
Ulan T-Rex öldü be.
Abi T-Rex'i biz nasıl öldürdük ya?
Şaka gibi.
Oha. Evet, demir yani metal kazmayla aldığımızda daha çok metal veriyor. Daha çok metal, daha çok, daha çok.
Değil mi? Dur ben de bir ağaçta deneyeyim bakayım. Daha çok odun. Oo.
Abi öküz gibi şey geliyor ya. Baksana şuna. Süper süper süper.
yüz otuz odun kastım bir anda.
Harika harika harika. Şimdi ben şu metalleri e, şeyde eriteceğim. Yalnız bu bizim hay- hayvanat. Lan. Şşt. Oğlum nereye gitti bu?
Abi dikkat dikkat.
Lan terbiyesiz. Terbiyesiz. Evet tamam.
O anında bizden topuk bakma sen.
Aynen, anında bizden topuk yapıyor ya.
Satış değil mi şey hayvan hemen?
Aynen. Yalnız Sarp Narkotilla ölünce çok sinirlendik. İki tane hayvanat gibi dinozor avladık. Başka bir şey demiyorum.
Abi bir tanesi bizim köydeydi. O zaten direkt geberdi.
<laughs> Aynen.
Onu onu uzaktan çok iyi olduk ama duvarlara biraz zarar verdi. Ama T-Rex yani ayı, sen ben.
Aynen.
Müthiş bir üçlü olduk.
<laughs> T-Rex ayı sen ben. <laughs> T-Rex ayı sen ben dörtlü oluyoruz Sarp. Biliyorsun değil mi?
Yok abi ayı sen ben üçlü olduk abi.
<laughs> Bir sen bir ben bir de ayı. <laughs>
<laughs> Abi yalnız ayıyla takım olmak ne ya? Biz ayı bence ayı evcilleştirelim. Daha çok ayı.
Aynen. Daha çok ayı, daha çok, daha çok. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu deri kıyafetten ben bir kurtulacağım. Madem bu kadar bizim metalimiz var, ne yapacağız? Deri kıyafetten kurtulmamız lazım. Onun için de arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Telli narkotik tuzağı diyor. Oo güzelmiş. Oo. Crossbow lan oğlum, bizim crossbow yapıp gitmemiz lazım da ha. Unuttuk onu ya. Ya çok taklaya geldik arkadaşlar. Crossbow öğrenmemiz lazım. Hemen şöyle bir bakalım. Menzillerde çıkacaktır. Şimdi odun, lift ve metal külçe abi. Metal külçe. Şimdi şuradan bir metal külçe alalım öncelikle. Envantere gir. Ya F tuşuyla hep unutuyorum taklacılar. Kusura bakmayın. <laughs> Bu arada benim Skype galiba hata verdi. Sarp'ın sesini duyamıyoruz. Bakayım Sarp burada mı? Sarp!
Taklaya geleceksin.
Oğlum niye konuş... <laughs> Oyundan konuşuyorsun değil mi? Sarp... Ha bir dakika. Sarp oyundan mı konuşuyorsun?
Skype açsana adam.
<laughs> Arkadaşlar Skype taklaya geldi. Hemen açıp geliyorum.
Oo.
Uuu, Sarp nereye kayboldun Sarp?
Ben de seni var ya oyun içinden trolledim, görüyor musun?
<laughs> Aynen ya. Şimdi arkadaşlar şu e, crossbow olayına gireceğiz. Sarp, lif lazım. Lif nerede? Abi crossbow yapacağım ya.
Yap abi yap. Of, crossbow.
Crossbow.
Deli oynayacağız ha.
Saman deri. Aynen öyle. Çok deli olaya gireceğiz. Oğlum lifler nerede? Hmm.
Dışarıda da lif.
Aynen aynen. Büyük şeylerdeydi değil mi? Hemen bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Oh.
Bakalım. Oh.
Şşt, nerede lan lif? Evet güzel.
Ee, daha çok yemek.
Sarp. Çok deli olaya giriyoruz. Hazır mısın?
Abi crossbow yap bakalım.
Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan lif koyalım abi şuraya. Silahlar.
Yalnız crossbow da cidden.
Abi bu daha çabuk öldürür biliyor musun?
Aynen.
Evet arkadaşlar. Crossbow yapıyoruz. Süper.
Abi T-Rex kocaman bir şey avladık. T-Rex öldü. Ayı tarafından sen taklaya geldin. Narkotiyle öldü. Crossbow yaptık. Neler oldu bir bölümde be?
Abi bu bölümde neler neler yaşadık ya. Arkadaşlar bayağı atraksiyonlu bir bölümdü. Yalnız Sarp. Crossbow'un süper. <laughs> Arkasına bakıyor bir de. Ulan Sarp taklaya geldi. Şşt, şşt, lan lan dur.
Taklaya gelecek.
Sarp dur tamam. Oğlum sıkma. Sıkma tamam. <laughs>
Evet. Abi crossbow hadi bir deneme yapalım.
Hadi deneme yapalım. Ugo domero, Ugo domero, Ugo domero. Hadi bakalım.
Çık bir şeye sık bakalım.
Arkadaşlar bir insan...
Oha!
Oha ne oldu lan?
Ayıya sıkıyorum be.
Yami yami yama. Tomi tomi tom. Oha iki yüz seksen altı.
Abi ayı! Abi ayı!
Lan lan ayıya sıkmasaydın ya oğlum. Niye sıktın ayıya? Kaç.
Kaçıyor ya. O bizden kaçıyor.
Vay çok iyi. Arkadaşlar crossbow süpermiş ha.
Okum kırıldı.
Oğlum çok deli olaya gireceğiz.
Alacağım be.
Crossbow'la sinek avlayan adam. Şu sinekleri avlayabilir miyim?
Vursana sinek vur abi.
Hop. Dur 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 dur. Oha!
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 Adam sinek avladı.
Deli bir olaya girdik arkadaşlar.
Bunlar he?
Aynen.
Ya.
Yalnız öldürünce bir şey açıldı ha. Şey öldürdüm falan dedi.
Abi uçan öldürmek zordu.
Aynen.
Silah olmadan zor. Adam crossbow'la uçan şeyi öldürdü ya.
Aynen şu dev şeye sıkalım mı? Yok bunlardan evcilleştireceğiz bir tane ha.
Aynen.
Şu, şu muydu lan?
Buydu galiba değil mi? Tamam, buna o zaman biz e, bayıltıcı ok yapacağız abi. Artık crossbow'umuz da var.
Aynen. Benim benim yayım kırıldı abi bu arada.
Ciddi mi?
He.
Tamam. Sıkıntı yok abi. Şurayı bir kapatalım.
Artık zaten crossbow yaparız.
Aynen arkadaşlar. Kesinlikle crossbow olayına giriş yaparız.
Gel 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 buraya.
Gö- Abi hadi havada bitirelim. Gel bakayım.
Niye alamıyorum seni?
Abi benim ağırlık fazla olabilir ona ha. Al bakayım.
Heh.
Hop. Taşıyor mu?
Yok yok sıkıntı yok. Aynen.
Tamam. Oha, öküz gibi lag var. Öküz gibi lag var.
Aynen ya.
Öküz gibi lag var Sarp. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Serimiz deli like'larınızla birlikte deli gibi devam edecek arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu seride çok güzel olaylar yaşayacağız. Bakalım bir sonraki bölümde başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz taklacılar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Sor.
Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.